Merhaba arkadaşlar, MasterChef 2024 sezonu sona erdi. Final özeti ve şampiyon olan ismimi sizlerle paylaşacağım. Başlamadan önce destek olmak için kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Final çekimleri ilk tur ve ikinci tur bant kayıttan verildi. Yarışmacılar ilk turda Türk mutfağından bir menü yaptılar ve Onur ilk turda şeflerden 22,5 puan alırken Kerem 17,5 puanla Onur'un 5 puan gerisinde ikinci tura geçmiş oldu. İkinci turda ise uluslararası mutfaktan bir menü yaptılar ve bu turda Kerem 23,5 puan alıp 3. tura 41 puanla geçerken Onur yine 22,5 puan alarak 45 puanla 3. tura geçti. Kerem aradaki farkı 4 puana düşürdü. 3. tura geçtiklerinde Kerem Türk adını verdiği imza tabağıyla, Onur ise Emek adını verdiği imza tabağıyla yarıştı. Şefler son kez yemekleri puanladı ve bu turda Kerem Somer Şef'ten 7,5, Danilo Şef'ten 8, Mehmet Şef'ten 7 puan aldı. Toplamda 22,5 puan alarak 3 turu 63,5 puanla tamamladı. Onur ise Somer Şef'ten 8, Danilo Şef'ten 8,5, Mehmet Şef'ten 7 puan aldı ve toplamda 23,5 puan alarak 3 turu 68,5 puanla tamamladı ve MasterChef 2024 şampiyonu oldu. Her iki yarışmacıyı da tebrik ederim. Güzel bir sezon oldu. Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Sizce Onur şampiyonluğu hak etti mi? Görüşlerinizi yorumlarda paylaşabilirsiniz. Kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.